Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size 6. sınıf konumuz olan paralel kenarın yüksekliği ve alanından bahsedeceğim. İlk önce arkadaşlar başlıklara dikkat edelim. Paralel kenarın yüksekliğinden bahsedeceğiz. Yükseklik neydi? Üçgende alan ve yükseklikte bahsetmiştik. Bir köşeden karşı kenara inilen dik doğru parçasına yükseklik diyorduk. Şimdi arkadaşlar paralel kenar neydi? Paralel kenar karşılıklı kenarları ve karşılıklı açıları eşit olan dörtgenlere ve karşılıklı kenarları aynı zamanda paralel olan dörtgenlere paralel kenar diyoruz. Karşılıklı kenarları eşit, karşılıklı kenarları eşit ve birbirine paralel. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki KLMN paralel kenarının KL ve KL kenarlarına ait yükseklikleri çizelim. KL kenarına ait, bakın KL kenarım burada. KL kenarına ait yüksekliği bakın karşı köşe hem N'den hem de M'den çizebilirsiniz. Buradaki çizimimizde KL kenarına ait yüksekliği çizmek için gönyemizi N köşesine koyuyoruz. N köşesinden çizdiğimiz dik KL kenarına ait bir yükseklik oluyor. Burada NH kenarımız bir yükseklik, KL kenarına ait yükseklik. Elde ettiğimiz NH'yi bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen şöyle bir şey göstereceğim size. Elde ettiğimiz bu kenarı aşağıdaki gibi sağa sola doğru aşamalı olarak kaydırdığımızda uzunluklar arasındaki mesafe değişmez. Bakın bu uzunlukların hepsi aynı olduğu için hepsi KL kenarına ait yükseklik olur. Peki şöyle bir şey yapsak. Biz KL kenarına ait yüksekliği N köşesinden çizdik. Peki N, M köşesinden çizmek isteseydik nasıl çizecektik? Bakın şurası geniş açı, yine dikkat ederseniz içeriden çizemiyorum. O kenarın uzantısına dışarıdan çiziyorum. Yani buradan da indirebilirsiniz. Yeter ki karşı kenara indireceğimiz yükseklik karşı kenarlar, karşı köşelerden biri olsun. N'den de indirebilirsiniz. M köşesinden de indirebilirsiniz. Evet. Devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar aynı uygulamayı bu sefer kısa kenarım olan KN kenarına çizelim. KN kenarım burada, ona ait yüksekliği çizmek için karşı köşelerimi yine kullanacağım bakın. Mesela N köşesinden çizersek, N köşesinden, L köşesinden çizersek, L köşesinden gönyemi koyuyorum. Dik uzunluğumu çiziyorum arkadaşlar. İsmini de PL, P diye adlandırmışız. PL yüksekliği diyebilirsiniz. Yine aynı doğrultuda çizeceğiniz yükseklikler KN kenarına ait yüksekliklerdir.
Evet. Gelelim alana. İşte arkadaşlar yükseklikten bahsetmemin sebebi paralel kenarda da yine yükseklikten yararlanıyoruz alan bulmak için. Bakın bir paralel kenarda paralel kenarlardan birinin karşı kenara veya bu kenarın üzerinde bulunduğu doğruya olan uzaklığına yükseklik diyoruz. Bakın burada. Burada bir gördüğünüz gibi maviyle gösterilen tabanımıza inilen, köşeden inilen yüksekliğimiz ve de yandaki kenarımıza yine inilen yüksekliğimiz burada verilmiş. Yüksekliği H ile gösteriyoruz arkadaşlar. Paralel kenarda yüksekliği kendisine göre belirlediğimiz kenar tabandır. Yani hangi kenara ait yükseklik çiziyorsak o bizim tabanımız oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar burada bir etkinliğimiz var. Etkinliği göstereyim size şöyle. Evet. Bir kağıda paralel kenar çizip ortadan ikiye kat. Bunu deneyebilirsiniz. Oluşan, bakın bir kağıtta paralel kenar çizip ortadan ikiye katlayacağız. Bakın karşısında yüksekliği 4 birim olan bir paralel kenar çizmişiz. Ortadan ikiye katlayacağız. Bakın paralel kenarımın tam ortasından şuradan katladığımızda oluşan katlama çizgisinden sonra paralel kenarı kestiğimizde bakın iki tane elde ettiğimiz paralel kenar oluyor ve yüksekliklerimiz dikkat ederseniz yarıya düşüyor. 2 birim oluyor. Paralel kenar ortadan ikiye ayrıldığında yükseklik de yarıya düşer bilgisini buraya düştük. Evet. Devam edelim. Evet. Örnek 11'imiz arkadaşlar. Üçgende yükseklik ve alandan başlamıştık örneklerimizi çözmeye. Örnek 11'imize geldik. Yukarıdaki paralel kenara ait yüksekliği çiziniz diyor. Arkadaşlar paralel kenarımıza ait yüksekliğimizi çizmek için mesela AB kenarına ait çizmek istiyorsak çok basit bir çizim yapabiliriz. D köşesinden şöyle bir çizim yapabiliriz. Bakın yüksekliğimiz dik olmak zorunda. Bakın çizdim. Hatta isimlendireyim. Şuraya bir F diyelim. ABCD dörtgeninde AB kenarına ait yüksekliğimiz D. Çizebilirsiniz. Farklı çizimler de yapabilirsiniz. DC kenarına ait yükseklik diyebilirsiniz. B köşesinden yine DC kenarına doğru bir yükseklik çizebilirsiniz yine arkadaşlar. Evet. Şimdiki örneğimizde örnek 12. Yukarıdaki noktalı zemine yüksekliği 2 birim, tabanı 6 birim olan bir paralel kenar çiziniz diyor arkadaşlar. Gelin beraber çizelim. Yüksekliği 2 birim olacak, tabanı 6 birim. İlk önce tabanı yapalım istiyorsanız. 6 birim olacak şekilde şöyle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fazla çizmişim galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet fazla çizmişim. Hemen silelim.
Evet. Bakın 6 birim saydım tekrar. Bu yukarı nokta zemine ait yükseklik 2 birimde yükseklik olacak şekilde arkadaşlar. Şöyle yüksekliği 2 birim olacak şekilde bakın 1, 2 şöyle hep paralel olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Bakın şöyle paralel olmaya için ayarlamaya çalışıyorum. Bakın çizdim. Kenarları, karşı kenarları birbirine paralel. Bir saniye, şurada şu paralel olmadı. Şunu şöyle sileyim hemen arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle, şöyle yapıyorum. Buradan da bu noktaları birleştiriyorum ve paralel kenarımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi karşıdaki kenarlar birbirine paralel ve eşit uzunlukta. Yüksekliği de ayarladım arkadaşlar. Mesela bu köşeden indirdiğim yükseklik bakın 2 birim. O kenara, o yüksekliğin indiği kenarım da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Evet, gördüğünüz gibi yüksekliği 2, tabanı 6 birim olan bir paralel kenar çizdim. Evet, şimdiki örneğimizde, örnek 13'ümüzde arkadaşlar. Şöyle. Yukarıdaki kareli kağıtta paralel kenar üzerinde verilen hangi iki noktanın birleştirilmesiyle oluşturulan doğru parçası bu paralel kenarın bir yüksekliği olur. Şimdi arkadaşlar, yükseklik köşeden iner ve karşı kenara iner. Bakalım, dik iner. Doğru parçası bakın T, R. T ve R'ye bakalım. T'den R'ye çiziyorum. Arkadaşlar bunun yükseklik olma ihtimali yok. Köşeden inmesi lazım. O yüzden hemen direkt eliyorum. N ve P noktalarını inceliyorum. N ve P noktalarını inceliyorum. Bakın N'den P'ye çizgimi çiziyorum. Arkadaşlar bunun da yükseklik olma ihtimali yok. Bakın dikkat ederseniz geniş açılı bir kolda 90 derece inemezsiniz. Geniş açının oluşturduğu kenara. Evet, B şıkkı da elendi. C şıkkına bakıyorum. MP demiş. Arkadaşlar M'den P'ye çizdiğimi bakarsınız. Siz de çok rahat göreceksiniz ki bunun yükseklik olmadığını. Bakın dar açılı bir kenar oldu. Devam ediyorum. Arkadaşlar K ve S'yi deniyorum. Bakın K noktasından köşeden bakın ilk şartımı sağlıyor ve karşı kenara dik indiği için KS bir yüksekliktir. NM kenarına ait bir yükseklik oluyor. K ve S. Evet. Aşağıdakilerden hangisi? Örnek 14'ümüze geçtik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde verilen paralel kenarın herhangi bir kenarına ait yüksekliğinin uzunluğu 6 birim değildir? Şimdi arkadaşlar A şıkkını inceleyelim. Mesela uzun kenarımıza ait yüksekliği çizmek istersek bu köşeden çiziyorum. Bakın 3 birim.
Kısa kenara doğru çizdiğim yükseklik, mesela şöyle bir yükseklik çizdiğimde bakın bir kere paralel kenarın uzun kenarı 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim olduğuna göre bu çizdiğim yüksekliğin 6 birim olma ihtimali olamaz. O yüzden A şıkkında ait yüksekliği paralel kenarında 6 değildir. İsterseniz diğer şıkları da inceleyelim. Örneğin paralel kenarında kısa kenara ait yüksekliği çizdiğim zaman yukarıdan bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim olduğunu görüyorsunuz. Evet, burada bir paralel kenarım var arkadaşlar. Mesela bu paralel kenarımda bu kısa kenara karşı köşeden, bakın karşı köşeden burası geniş açılı olduğu için indiriyorum yüksekliğimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim oluyor yine yüksekliğim. Evet, buradaki paralel kenarıma mesela kısa kenarın arkadaşlar ister buna ister buna yükseklik indirelim. Örneğin bu kenara ait yükseklik indirelim. Bu kenara ait yüksekliğim karşı köşeden inecek. Mesela bu köşeden indirirsek şöyle kenara ait yüksekliğimi, bakın o kenarın uzantısına indiriyorum. Geniş açı olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim oluyor yine gördüğünüz gibi. O yüzden A şıkkı da ait yüksekliğin uzunluğu 6 birim değildir. Evet. Gelelim paralel kenarın alanına arkadaşlar. Evet. Burada bir etkinliğimiz var. Şöyle biraz daha alayım. Görmeniz için. Şöyle biraz küçültelim. Şöyle biraz yapayım. Evet. Arkadaşlar bakın. Bir araçlı bir etkinliğimiz var. Kağıt, kalem, gönye, makas, bir kağıda paralel kenar çizip keseceğiz. Kestiğimiz paralel kenarında bir köşesinden karşı kenara dik çizeceğiz. Bakın gönye ile çizilmiş. Buradan karşı kenara bir dik çizilmiş. Sonra arkadaşlar bu oluşan dik üçgen parçası makasla kesildikten sonra paralel kenarımın, bakın paralel kenarımın diğer parçasına eklenmiş. Elde ettiğimiz bu üçgeni yandaki paralel kenarın diğer parçası ile birleştirdiğimizde bize soruları var. Oluşan şekil hangi dörtgendir? Şimdi arkadaşlar dik kestiğimiz için, bakın dik kestiğimiz için şu açılar 90 derecedir. Ve karşınızda arkadaşlar hangi dörtgenimiz var? Bir dikdörtgen var. Oluşan şekil bir dikdörtgendir. Paralel kenarın alanı ile oluşan şeklin alanı eşit midir diyor. Arkadaşlar herhangi bir değişiklik yapmadık. Sadece paralel kenarımızın bir parçasını alıp diğer köşesine ekledik, diğer tarafına ekledik.
O yüzden alan değişmedi. İkisinin de alanı eşittir. Buradan paralel kenarın alanını bulmak için bir kural bulabilir miyiz? Tabii ki de bulabiliriz. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar, siz de biliyorsunuz kısa kenar çarpı uzun kenardı. Dikdörtgenin alanı ile paralel kenarın alanı aynı olduğuna göre de paralel kenarın alanı için yükseklik çarpı taban diyebiliriz. Çünkü paralel kenarımın yüksekliği burada kısa kenara denk geliyor. Dikkat ederseniz dikdörtgenimde kısa kenar çarpı uzun kenarla paralel kenarın alanı yükseklik çarpı taban bize alanı verecektir burada. Yani paralel kenarın alanı taban çarpı yüksekliktir. Evet. Bir paralel kenarın alanı bir kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımına eşittir. Yanında da arkadaşlar bir ABCD paralel kenarı var. ABCD paralel kenarımı AB kenarına A santim, DH kenarında H dersek A çarpı H bize alanı verecektir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Yani yükseklik ve o yüksekliğin indiği kenarın çarpımı bize alanı verecektir. Buna dikkat ederseniz soruları hata yapmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir örneğimiz var. Çözümlü bir örnek. Bakın yandaki ABCD paralel kenarın alanını bulalım. Basit bir soru. Bakın yüksekliğini vermiş. D köşesinden AB kenarına ait bir yükseklik çizmiş. 6 çarpı 10 eşittir 60 santimetre kare olmuş arkadaşlar. Çözümümüzü inceledikten sonra şimdi tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. Örneğimize geçerken lütfen örneklere geçerken videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Ondan sonra da çözümünü dinleyerek kontrolünüzü yapın. Evet arkadaşlar, yukarıdaki DEFG paralel kenarının alanını bulmamız isteniyor bizden. Bakın verilenlere bakıyorum. DE kenarı verilmiş, bir de GF kenarına ait yükseklik verilmiş. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklikti. Şimdi yüksekliğimiz belli. O yüksekliğe ait kenarımız da arkadaşlar paralel kenarda biliyorsunuz ki karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Yani DE 6 cm ise GF de 6 santimetredir. 3 çarpı, evet yüksekliğim 3. O yüksekliğin indiği kenarımda 6 santimetre. 3 çarpı 6'dan paralel kenarımın alanı 18 santimetre kare oluyor. Evet, bir başka örneğimiz.
Arkadaşlar bir başka örneğimiz. Yukarıdaki KLMN paralel kenarının alanını bulunuz diyor soruda. Hemen bulalım. Arkadaşlar bakın paralel kenarımın ML kenarını vermiş ve ML kenarına ait yüksekliğimiz karşı köşeden N'den çizildiği için ML kenarına ait yüksekliğimiz de vermiş. 5 santim alan bulmak çok kolay artık. Yükseklik çarpı tabandan paralel kenarımızın alanı 80 santimetre karedir. Evet. Devam ediyorum. 17. örneğimize geldik arkadaşlar. Evet. Paralel kenar biçimindeki bir tablonun alanı 1650 santimetre kareymiş arkadaşlar. Yüzeyimiz 1650 santimetre kareymiş. Bu tablonun uzun kenarı 55 santimetre. Yazıyorum. Bu kenara ait yükseklik, yani 55 santimetreye ait yükseklik. Mesela bu kenara ait yükseklik karşı kenar köşeden mesela buradan çizebiliriz. Şöyle bir dik çiziyorum arkadaşlar. Bize burayı soruyor. Bu yüksekliği soruyor. Alanı vermiş bu sefer. 1650'yi vermiş, yüksekliği vermemiş. Yüksekliğe H dersek tabanımız 55, yüksekliğimiz H. 55 ile H olan yüksekliğimizi çarptığımızda 1650'yi vermesi bize lazım. Nasıl bulabiliriz? 1650'yi 55'e bölerek H'nin kaç olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Evet. 165'te 55 3 defa 3 kere 55 165. Evet, sıfırımızı burada 3'ün yanına alıyorum. Yüksekliğimiz 30 santimetre çıkıyor. Yani tablodaki 55 santimetrelik kenara ait yükseklik 30 santimetre. Evet, örnek 18'imize geldik arkadaşlar. Yine noktalı bir kağıdımız verilmiş. Noktalı kağıdımızda bir paralel kenar çizmiş ve paralel kenarın alanını soruyor. Bakın, birimler noktalar arasındaki uzaklıklar dikey ve yatay olarak bir birimmiş. Paralel kenarıma ait alanı bulmak için alan nasıl bulunuyordu? Yükseklik çarpı taban. Şimdi arkadaşlar paralel kenarımın taban uzunluğunu mesela 1, 2, 3, 4 birim. Bu kenara ait yükseklikte buradaki köşeden rahatlıkla çizebilirsiniz. Bakın ben de çiziyorum. 1, 2, 3 birim. Birimleri sayabilirsiniz. 1, 2, 3 birim. Paralel kenarımın alanı o zaman arkadaşlar yükseklik çarpı tabandan 12 birim kare olur. Yükseklik çarpı tabandan 12 birim kare olur. Evet, devam edecek olursak arkadaşlar bitiriyoruz, yine sona geliyoruz.
Evet, şekilde 4 eş paralel kenardan oluşan süsleme modelinde A noktasının B noktasına uzaklığı 20 santim ve C noktasının da D noktasına uzaklığı 6 santimetreymiş. Bakın, paralel kenarlarım eş. Buna göre bu süsleme modelinin alanı kaç santimetre karedir? Bakın bize 4 tane eş paralel kenardan oluşan bir süsleme vermiş ve süslemenin alanını soruyor. O zaman bir tane paralel kenarımın alanını bulduktan sonra 4 ile çarptığımda süslemenin alanını bulacağım. Çünkü 4'ü de eş birbirine paralel kenarlarımın. Şimdi verilen bilgileri uygulayalım arkadaşlar. A noktasının B noktasına olan uzaklığı 20'ymiş. Sonuçta bu paralel kenarlar birbirine eş. O zaman şurasıyla buraya mesela bir isim verelim, F desek. A ile F arası 10 santimetre ise F ile B arası da 10 santimetredir. Eş oldukları için hepsi 10'ar santimetredir. Evet. Daha sonra C noktasının D noktasına olan uzaklığı, bakın buradan C noktasının D noktasına olan uzaklığı 6 santimetreymiş. Bunu nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Bakın paralel kenarlarımın hepsinin taban kenarı 10. Eğer ben onlara ait yükseklikte çizersem soruyu artık çözeceğim. Bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bakın mesela şuradaki paralel kenara şuradan bir yükseklik indirdiğimde, siz de dikkat edersiniz ki buradan bir yükseklik çizdiğimde yukarıdaki paralel kenarıma, bakın 6'yı 2'ye eş parçaya ayırdığımızda 3 3 bölünür. Alttaki paralel kenarımın alanını hemen bulalım istiyorsanız. 10 santimetre ise karşı kenarı da 10 santim. Bakın yüksekliğim de belli, tabanım da belli. Sağ alt köşedeki paralel kenarımın alanını buluyorum. Yükseklik çarpı tabandan eşittir 30 santimetre kare yapıyor. Bir tane paralel kenarımın alanı 30 santimetre kare ise 4 tanesinin alanı 4 kere 30'dan 120 santimetre kare olur. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Son örneğimize geldik. Son örneğimize geldik arkadaşlar. Şöyle hemen biraz küçültelim. Evet. Evet. Yukarıdaki görselde birinci cadde ve ikinci cadde birbirine paralel, birinci sokak, ikinci sokak, üçüncü sokak da birbirine paraleldir. Görseldeki A, B ve C olarak isimlendirilen paralel kenar şeklindeki arsaların ikinci caddeye bakan kenarlarının uzunlukları sırasıyla 12, 15 ve 20. Bakın, A, B, C olarak isimlendirilen paralel kenar şeklindeki arsaların kenarları uzunlukları ikinci caddeye bakan kenarlarının uzunlukları sırasıyla 12, 15 ve 20 metredir.
İkinci caddeye bakan. Birinci caddenin ikinci caddeye uzaklığı da 16 metreymiş arkadaşlar. Arsaların alanları toplamı kaç metrekaredir? 3 tane arsamın alanları toplamını soruyor bana. Şimdi arkadaşlar üçü de paralel kenar. Üçünün de birer kenarları belli. Bana burada ne lazım? Yükseklik lazım. Çünkü paralel kenarın alanı yükseklik çarpı tabandır. Peki nasıl bulacağız? Verilen ikinci bilgimi kullanacağım arkadaşlar. Bakın birinci caddenin ikinci caddeye uzaklığı 16 metredir. Bakın arkadaşlar caddelerin uzantısına bakarsanız. Bakın bu uzaklık birinci caddenin ikinci caddeye uzaklığını şöyle gösterebiliriz. Bunu aynı doğrultuda aldığımız zaman dikkat ederseniz arkadaşlar paralel kenarlarımın yüksekliklerine denk geliyor. Yani birinci caddenin ikinci caddeye uzaklığı 16 metre ise yüksekliklerim de 16 metre. Yani 3 paralel kenarımın da yüksekliği 16 metredir. O zaman alanlarını bulalım. A şeklinde A ismi verilen paralel kenarımın alanı yüksekliği 16, taban 12, 16 çarpı 12'dir. Arkadaşlar 16 ile de 12'yi sizin için kenarda çarpıyorum. 2 kere 6 12, 2 kere 1, 2 elde var 1, 6, 1 topluyorum. 192 santimetre kare oluyor. A şeklindeki paralel kenarımın alanı 192 santimetre kare. B şeklindeki karemin paralel kenarımın alanını bulalım arkadaşlar. Yüksekliğim 16 çarpı tabanım 15. 16 çarpı 15'i buluyorum arkadaşlar. Yine isterseniz sizin için tekrar burada çarpma işlemini göstereyim. 16 çarpı 15 çarpacağım. 5 kere 6 30, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 8. 1 kere 6 6, 1 kere 1 1. Topluyorum. 0, 4, 2, 240. İkinci caddemizin alanı 240 santimetre kare. Evet, son paralel kenarımın alanını bulalım arkadaşlar. Son paralel kenarımın alanı yükseklik 16, tabanım 20, 16 çarpı 20'den buluyorum. 16 kere 20 arkadaşlar. Yanında göstermeme bile gerek yok. 2 kere 16, 32. Yanına bir 0 koyuyorum. 320 santimetre kare. Evet, bize soruda bu 3 arsanın alanları toplamını soruyordu. A adlı arsamın alanı 192, B 240, C 320 olduğu için üçünün toplamını yazıyorum. 192, 240 ve 320. 2, 9, 4 daha 13, 2 daha 15, elde var 1, 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 1 daha 7. Evet arkadaşlar, arsalarının toplamı 752 metrekaredir.
Evet. Videomuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bir faydası olmuştur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu videoların faydalı olması için, matematiği daha iyi öğrenmeniz için özellikle örnekleri kendiniz yapmaya çalışın. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.